Yerel seçimlerde bir strateji izledi C H P.
Evet.
İşte İstanbul, Ankara, bütün büyük şehirleri kazandılar. Ve bu büyük bir siyaset başarısı ve iktidara yürümenin yolunu açan e, strateji olarak değerlendirildi. Siz de tam tersini diyorsunuz.
Onların stratejisi değil, bizim hatalarımız. Girmeyeyim o konuya da ben e, o konuya girmeyeyim. Bizim hatalarımız. Yani bizim AK Parti'mizin hatası. Yoksa bir şey değil. Alamazlardı. Mümkün değil. Bugün ben e, Mansur'la karşı karşıya geleyim. Ezer ezer atarım. Şey e, aday oldu. Özhaseki.
Evet.
E, kendisine söyledim ben o zaman. Dedim ki yedi puan alttasın Özhaseki. Sana dedim bir strateji istiyorum. altı tane öneride bulundum.
Evet. Hı hı.
Bunların dedim toplamı on beş oy. on beş puan.
Hı hı.
on beş puan alma, dört puan al, bir puan öne geçeceksin dedim. Dörtte birini dedim. Ağzı kulaklarına vardı o dönemde. Ama dediğimi yapmadı. Yanındaki o hani şimdi bir başka partiye danışman olan bir e, şeyci var. E, anketçi bir herif var. Melih'i yanından uzaklaştır. Melih'in sözleri senin aleyhine oluyor filan. Adam ürküttü. Ve dört puan farkla kaybetti.